Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bir kez daha haykırıyoruz. Memurlar, emekliler ve asgari ücretliler seçim değil geçim derdindeler. Ve ülkemizde yaşanan ekonomik kriz, açlık, yoksulluk, işsizlik ve enflasyon otuz bir Mart yerel seçimlerinde önüne geçmiş durumdadır. Kamu emekçileri, emekliler, asgari ücretliler seçim öncesinde de sonrasında da açlık ve yoksulluk arasına sıkışmışlardır. Ve görünen o ki seçimden sonra iş, ekmek ve yaşam mücadelesi daha da ağırlaşacaktır. İşçi, memur ve emeklilerin yıllık zam oranları açlık ve yoksulluk sınırı altında kalmıştır. Temel tüketim ürünlerine peş peşe gelen zamlarla halkın satın alma gücü daha da düşmüş, döviz kurundaki ani artışlar Türk lirasını hızla eritmiştir. Promosyon, bayram ikramiyesi gibi vaatler emeklinin geçim derdini bitirmediği gibi emeklileri daha da öfkelendirmektedir. Bu ekonomik koşulları da en iyi kanıt da her ay konfederasyon olarak düzenli olarak yaptığımız açlık ve yoksulluk sınırı araştırmamızdır. Mart'ta açlık sınırı yirmi bin lirayı, yoksulluk sınırı da elli yedi bin liraya geçmiş durumda. Özellikle büyük şehirlerde ekonomik problemlerin etkisiyle gıda harcaması dışında giyim, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar düşünüldüğünde iç karartıcı bir durum ortaya çıkmaktadır. otuz bir Mart sonrasına ertelenmiş birçok zam olduğunu da görüyoruz. İktidar dar gelirliği hem enflasyona hem de yüzdelik zamlara ezdirmiştir. Yerel seçimler öncesinde talep ve isteklerimizin altını bir kez daha çiziyoruz. Birinci dereceye gelmiş tüm kamu görevlilerine üç bin altı yüz ek gösterge verilmesini, gelir vergisinin yüzde on beşe sabitlenmesini, sekiz bin yetmiş yedi lira tutarındaki ek ödemenin emeklilik koşullarına yansıtılmasını, emeklilere bayram ikramiyesi yanı sıra kira ve yol yardımının da eklenmesini, polis, asker, infaz koruma memurlarına sendika kurma hakkının sağlanmasını, birikimli enflasyonun yüzde on beşi aştığı aydan itibaren enflasyon farkının maaş ve ücretlere ayrı olarak aylık olarak yansıtılmasını talep ediyoruz. Kamuda mülakat kaldırılmalıdır. Kamuda sözleşmeli çalışanlar sonlandırılmalı, tamamı kadroya geçirilmelidir. Yardımcı hizmetler sınıfı da kaldırılmalıdır. Kamuda eşit işe eşit ücret ödenmeli, memur ve memur emeklisi bankalardaki promosyonlardan eşit olarak yararlandırılmalıdır.
TÜİK verilerine, enflasyon rakamlarına, ileriye dönük hayali vaatlere inanmıyoruz. Tüm kamu emekçileri, asgari ücretlileri, emekliler ve halkımız adına taleplerimizin seçim değil geçim derdi olduğunu bir kez daha belirtiyor. Mücadeleci, mücadelemizi sürdüreceğimizin altını çiziyoruz.